sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yüz elli yedi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yüz elli yedi yetmiş dört. İki karesel ve bir dikdörtgensel bölgenin kenarları çakıştırılarak çevresinin uzunluğu sekiz eksi otuz santim olan aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Karesel bölgelerin santimetre kare cinsinden alanları şekil üzerinde gösterilmiştir. Verilenlere göre kırmızı dikdörtgensel bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Eksi iki dokuz eksi sekiz, B. Eksi iki sekiz eksi dokuz, C. iki çarpı iki on eksi sekiz, D. iki çarpı iki on bir eksi dokuz. Cevap A. yetmiş beşinci bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı, tüm olası durumların sayısı yalnızca limonlu, naneli ve muzlu şekerlerin bulunduğu bir kutuda toplam yirmi adet şeker vardır. Bu kutudan ikisi muzlu ve en az birer tanesi limonlu ve naneli olmak üzere toplam beş adet şeker alınıyor. Kutuda kalan şekerler arasından rastgele alınan bir şekerin muzlu olma olasılığı değişmezken naneli olma olasılığı bir bölü üç oluyor. Son durumda kutuda kalan şekerler arasından rastgele alınan bir şekerin limonlu olma olasılığı kaçtır? A. bir bölü beş, B. üç bölü on, C. dört on beş, D. bir bölü üç. Cevap C. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Matematik, sayfa yüz elli yedi cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.